Al o sandalyeyi. Al onu al.
Var yani.
Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım, Sayın Yıldırım, bir de benim amcam var.
Evet, o amcan evet.
87 torun olan sen misin? Hangi?
Yok başka.
Yok ya maşallah.
Yok, babaannemiz var o.
Çok mütevazisin sen.
Damat oluyor sizin oğlun Allah razı olsun.
Maşallah. Maşallah. Allah bağışlasın.
Sayın Bakanım fazla yormayalım sizi isterseniz.
Allah Allah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Anam 87 torun.
87 torun olan değil Sayın Bakanım.
Öyle mi?
Onda da bu da onun kızı.
Nasılsın teyze?
İyiyim hamdolsun, hoş geldin bakanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sefa geldin, sen de hoş geldin.
Sağ ol. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Cümleten hoş geldin.
87 torun olan babaannemizin kızı oluyor.
Sağ olun. Sen kızı oluyorsun.
Evet.
Maşallah.
Annem o da, o benden sağlam maşallah. Bak.
Şimdi ahir zamanda öyle yani. Öyle analar çocuklarından daha sağlam.
Doğru doğru.
Yol açın.
Yol ver.
Bakanım bu işte 87 tane. Serdar gel senin 87. bunun çocuğu.
Şu iskemleyi bana ver hele ya.
Çocuğumdur.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Sağ olasın.
Nasılsın? Ver elini bir öpeyim.
Sağ olasın yavrum.
Bu kadar çocuğu,
Sağ olasın.
Aç aç.
bu kadar çocuğu nasıl büyüttün bir anlat bakayım.
Çok şükür hamdolsun.
He?
Çok şükür.
Adlarını bir say bakayım.
Şaşırır sayamaz, 87 tane.
He? Adlarını bir sayabilir misin çocukların?
Vallahi kulağım işitmiyor.
Biraz ağır işliyorlar.
Tamam.
Kulağım işitmiyor.
Vallahi bu kadar torundan sonra kulağın ne işi?
Bir bacısı daha var.
Çok şükür Allah'ıma ne?
Kaç torun var, kaç?
87 tane torunu var. Allah'ım ya.
Ne diyor bunlar ya, ne diyor?
Ne bileyim işte değiller ya.
He?
Yalandan uyduruyor.
Doğru diyorlar mı bunlar?
Evet, doğru. Ben bilmiyorum.
Doğru, doğru. Yani
Ya sen de benim babam gibisin. Babama diyorum ki baba, rahmetliye, ben kaç yaşındayım? Ne bileyim oğlum diyor. Ben çimende celep yayarken diyor. Köye ara sıra uğruyordum, bir çocuğun oldu diyorlar. <laughs> Ben bilmiyorum sen hangisisin diyor.
Şu üçüncü göbek torunu.
Sen şimdi torunun torunu öyle mi?
Evet.
Adı ne bunun?
Mustafa.
Dursun dayı. Bunu da öbür tarafına alalım.
Dursun da Gel.
Bu da öbür bacısı.
He, Fatıma hala sen de buraya gel.
Bir iskemle ver, öbür iskemle.
İskemi getir.
Sen de buraya gel.
İskemle verin.
He, iskemi getir. He. Nerede iskemisi?
Vallahi yetişmedi.
Ne, otur abi, otur, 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 otur.
Babaannemin 87 tane torunu
Sağ olasınız, var olasınız.
Tamam.
Gençler çekilin kenara.
Nasılsın teyze?
Çok şükür, hamdolsun.
Senin kaç tane çocuk, torun?
Ondan 5 tane mi, 20 tane?
Tane var.
Sen iyi çalışamamışsın. <laughs> Laf aramızda iyi çalışamamışsın. <laughs> Allah sizleri daim etsin.
Allah vermiş.
Başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin.
Cümlenizi de Allah sağ ede, var ede.
Yaylada kim bilir ne hatıraların var senin.
Çok.
Bunların gerçekten yaylada çok hatıraları var. Yani yaylacılığı gerçekten onlar yaptı.
Hele anlatsana hiç yaylada.